FETÖ'cü organize çete lideri Aydın İpekişleyen'in bazı ortaklarına kahpelikleri.
Ersoy İlter.
Aydın İpekişleyen'in ortaklarına kahpelikleri, bu kez Ersoy İlter'i ele alacağız. Ersoy İlter benim mahallemde oturan bir arkadaş. Şahsını hiç görmedim, tanımadım ama onun mağdur ettiği çok insanı tanıyorum. Iğdırlı bir arkadaş bu. Aydın İpekişleyen'in iş ortakları arasında ismi geçen bir arkadaş bu. Aydın İpekişleyen'in klasik çalışma metotlarından birisi olan piyasanın en dolandırıcı adamlarını bulup insanları ona tokatlattıktan sonra herkesi dolandırıp parasını alan bu Ersoy İlter gibi insanları da Aydın elindeki paraları aldıktan sonra tekmeyi götüne vurur. Aydın'ın sistemi bu. Ersoy İlter'le de bu sistemle çalışıyor. Çünkü bazı insanların zaafları vardır. Tıpkı çete üyesi Ferhat Canbey gibi hava civa peşinde. İşte onu televizyon sektöründe kullanıyordu Aydın İpekişleyen. Nurullah Çiftçi'yi kozmetik sektöründe, Mine Mumcu'yu sosyetede, Ersoy İlter'i inşaat işlerinde kullanırdı. Ve buna benzer sıralayabileceğim çokça iş ortakları var. Bu insanları piyasaya salıp insanları tokatlamasına vesile oluyor. Sonra da kendisi de bu dolandırıcıların elindeki paraları, paraları aldıktan sonra ya imha eder ya ortadan kaldırır ve nasıl bir hikmetse Aydın İpekişleyen'in dolandırdığı birçok insan ortada yok. Kayıp aranıyor. İşte Ersoy İlter de o kayıp aranıyor olan arkadaşlardan bir tanesi. üç yıldır kendisine ulaşılmıyor. En son Aydın İpekişleyen'le beraber Bağcılar Yeni Mahalle'de doksan dairelik bir blok hazırlıyorlar. Orada bütün sorumluluğu Aydın İpekişleyen Ersoy İlter'e veriyor. Biliyor ki Ersoy İlter bir daireyi normal bir yoldan satmaz. Bir daireyi birkaç kişiye satarak paraları topluyor, Aydın İpekişleyen'e getiriyor. Sonra o paraların hepsini Aydın İpekişleyen'e getirdikten sonra Aydın İpekişleyen herkese yaptığını Ersoy İlter'e de yapmış. Onu da bir şekilde ortadan kaybetmiş. Şimdi yeni mahalledeki bina bitti. Sonra geliyorlar Sefaköy Halkalı'da yüz kırk dairelik üç dört tane blok yapıyorlar. Ersoy İlter burada da aynı yolu izliyor. Birçok Daireyi birçok kişiye satarak haksız bir kazanç elde ediyor ve Ersoy İlter'in bu işleri yapmasına olanak sağlayan Aydın İpekişleyen'dir. İşin kötü tarafı bu Halkalı'daki bina Ersoy İlter'in de akrabalarının çoğunlukla oturduğu yerdir. Yani Azeri Camisi dediğimiz o mühitte bir yer olduğu için Ersoy İlter'in dolandırdığı insanların çoğu kendi akrabaları. Herkesi dolandırdıktan sonra bu bina bitmeden ortadan kayboldu. Yani bu kendiliğinden ortadan kaybolmadı. Aydın İpekişleyen bu tür insanları piyasaya salıp milleti dolandırdıktan sonra bir tatil verir. Der ki ya git şurada inşaatlar var, git Gürcistan'da o işlerin peşine koş der. Bunlar da zanneder ki orada iş yapmaya gidecekler. Halbuki oraya gittiklerinde orada bekleyen adamları ya bunları infaz ediyor ya bir şekilde korkutuyor ve bir daha Aydın İpekişleyen'in adını dahi ağızlarına alamıyorlar. İşte Ersoy İlter de bu şekilde ortadan kayboldu. Herkesi dolandırdıktan sonra paraları da Aydın İpekişleyen'e teslim ettikten sonra ne hikmetse ortadan kayboldu ve üç yıldır akrabaları da onu arıyor. Ve çokça sayıdaki akrabalarını da dolandırdığı için onlar da benim gibi bu insana ulaşmak istiyor. Hatta bazıları Aydın İpekişleyen'e ulaşmışlar. Kardeş bu bina senin demişler. Biz verdik burayı, bu adam senin müteahhitin ama bu binanın sahibi sensin diyorlar. Aydın İpekişleyen'i bayağı sıkıştırıyorlar. Kimisi de Aydın İpekişleyen'in anladığı dilden yaklaşıyorlar ve Aydın İpekişleyen bazılarına söz veriyor. Diyor ki tamam Ersoy İlter'i getirin, getirin desin evet ben bunlardan parasını aldım, dairenizi vereyim diyor. Şimdi bu sözü Aydın İpekişleyen yaşayan bir adam için kullanmaz. Yani benim tahminim Ersoy İlter yaşamış olsa Aydın İpekişleyen o cümleyi kullanmaz. Tahmin ediyorum ki Aydın İpekişleyen Gürcistan'da bunu infaz ettirdi. Bu yüzden net konuşuyor. Kardeşim bir daha mekanıma gelmeyin diyor. Ersoy İlter'i bulun getirin karşıma desin evet buradan para almışız, ben paranızı vereyim diyor. Hatta geçenlerde bir arkadaşla karşılaştım. Onun da yirmi yedi tane dairesi var. Ona da aynı sözü vermiş Aydın İpekişleyen. Kardeş getir Ersoy İlter'i, madem bu daireleri sana sattı, madem sen parasını verdin, getir Ersoy İlter'i bana desin ki evet ben bu dairelerin parasını bu adamdan aldım desin.
Ben sana dairelerini vereyim diyor. Ben de o arkadaşa dedim ki <laughs> bak kardeş, Ersoy İlter tahminimce öldürülmüştür ya da bir daha ulaşamayacağın bir yerdedir. Aydın İpekişleyen bu böyle iddialı konuşmaz. Aydın İpekişleyen'in yaptığı büyük yeminler ile insanları ikna etmeye çalışır. Ama bunların yanında da bu adamın yaşadığından ben endişeliyim. Bu yüzden bir suç duyurusunda bulunacağım. Ersoy İlter'in üç yıldır kayıp aranıyor olmasının sebebi Aydın İpekişleyen'dir. Ersoy İlter ortaya çıktığında Aydın İpekişleyen'in tahminen insanlara vereceği daire dört yüz beş yüz tane daire. Aydın dört yüz beş yüz taneyi bırak, bir daire için bile adam öldürten adamdır. Bu yüzden Ersoy İlter'in geri gelip vay Aydın Bey ben bu daire, bu dairelerin parasını bu adamlardan aldım, ben bunlara sattım da teslim etmedim diyecek bir konumda değildir. İddiam odur ki bu adam öldürülmüştür. Şimdi neticeye bakacağız. Hatta videomu izleyen dostlar var ise bu arkadaştan haberdar olan e, çevresi, akrabaları var ise lütfen bana bir mesaj atarlarsa biz gazetecilik görevimizi yerine getirirken bir yandan da FETÖ'cü organize çeteye karşı güç birliğine davet ediyorum herkesi. Çünkü bu insanlar devlette de artık kalıplaştıkları için bunlara karşı mücadele etmek kişilerle değil ancak devlet desteğiyle yapılabilir. Bu yüzden o desteği de henüz sağlamış değiliz. Yoksa şu karede gördüğünüz dört yüz tane daireyi gasp edecek ve çökme vasıtasıyla, dolandırma vasıtasıyla ve gasp etmek suretiyle bu yöntemleri kullanarak sahip olmuş bir insanı devlet göz ardı etmemeli. Ve bizim bireysel olarak bu insanlarla mücadele etmek şansımız yok. Bu yüzden devletimi bu olaya el atmasına davet ediyorum. Gereken yerlere bildirdim ama tek başına bu yürümüyor. Dostlardan istirhamım, Ersoy İlter'le ilgili herhangi bilgisi olan bize bir mesaj atarsa, ulaşmak isterse seviniriz.